Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında Türk İslam aleminin Regaib Kandilini kutluyor. Zor günlerden geçen ülkemize huzur, barış ve bereket getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Yeni yıla doğalgaza evlerde %25, iş yerlerinde %50'ye, elektriğe %125'e kadar gelen zamla uyandık. Memura, işçiye, emekliye, asgari ücretliye yapılan artışlar bir gecede eridi gitti. Dağıtım şirketleri de bu zamları hemen uygulamaya koyarak ilk faturalara yansıttı. Genel kurulun olmadığı geçtiğimiz hafta seçim bölgem Aksaray'da önümüze çıkan her vatandaş hayat pahalılığından, özellikle elektrik ve doğalgaz faturalarındaki artıştan dolayı hayatlarının kendilerine zindan olduğunu feryat ve figan içinde haykırıyorlar. 2500 lira emekli maaşı alan vatandaş elektrik, doğalgaz, su faturasının yaklaşık 1000 lira olduğunu, 800 lira da kira verdiğini, torunlarının kendisini ziyarete geldiği günlerde torunlarının cebine koyacak harçlık olmadığı için evden ayrılmak zorunda olduğunu büyük bir üzüntüyle ifade ediyor. Yine Sayın Cumhurbaşkanı muhtarların asgari ücret altında ücret almasına vicdanının razı olmadığını duyduklarında Sayın Cumhurbaşkanı'nın o güzel vicdanının biraz da emeklilerinin durumunu dikkate almasını ve emekli maaşlarını da en az asgari ücret kadar yapmasını arzuladıklarını ve kendilerini Sayın Cumhurbaşkanı'nın vicdanına havale ettiklerini beyan ettiler. Vatandaş bizi artık elektrik çarpmıyor. Vatandaş artık bize elektrik çarpmıyor. Elimize aldığımız elektrik faturaları çarpıyor. Üzerine bir de doğalgaz faturası geldiğinde yıldırım çarpmışa dönüyoruz. Ancak zamanında veya erken yapılacak seçimde biz de AK Parti'yi elektrik çarpmışa döndüreceğiz diyorlar. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 3 gün boyunca yapılan elektrik kesintileri özellikle organize sanayi bölgesindeki fabrikaları çok zor duruma bırakmıştır. Daha önce taahhüt ettikleri tarihte teslim edilmesi gereken malları kesinti nedeniyle teslim edemediklerinden maddi ve manevi kayıplara uğramışlardır. Yapılan araştırmalarda elektrikte ülkemizde bir saatlik kesinti 18 milyon Türk lirasının kayba, zarara neden oluyor. Kesintiler hem üretime hem de ihracatımıza zarar vermektedir. Aksaray Organize Sanayi Bölgesi'nde orta ölçekli bir işletme sahibiyle yaptığımız görüşmede
Tamamlayın sözlerinizi.
Daha önce işletmesine gelen 8 bin liralık doğalgaz faturasının 41 bin liraya, elektrik faturası 22 bin liranın 48 bin liraya yükseldiğini, girdilerin çok arttığını, bu girdiler nedeniyle artık üretimden vazgeçmek zorunda kalacağını ifade ediyor. Önümüzdeki yıllarda doğalgazda ve elektrikte bu kesintilerin olmaması ve sanayinin, vatandaşımızın mağdur olmaması adına bu araştırmaların yapılarak bu tür sıkıntıların önüne geçilmesi de bizim arzumuzdur diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.